Prostat bezinin ultrasonografisi ile testislerin ultrasonografi arasındaki en önemli farklardan bir tanesi, daha önce de söylediğim gibi testislere alkol de uygulamıyoruz, tıraş da uygulamıyoruz. Oraya doğrudan sadece jel uygulamasıyla muayenemizi yapıyoruz. Öncelikle sol taraftaki veya sağ taraftaki testisi görüntülüyoruz sagital kesitte. Daha sonra aksiyel kesite geçiyoruz ve ondan sonra da diğer testise geçiyoruz. Testislerin sagital kesitte zaten testiste tam ortada lineer bir hiperekoik alan olarak mediastinumu zaten görüyorsunuz. Burada incelediğimiz şey parankimasındaki ekojenitenin durumu. Aynı zamanda mesela şurada görüldüğü gibi küçük küçük hiperekojen alanlar söz konusu. Bunların tümör olması söz konusu mümkün. Hani olacaktır diye bir kaidesi yok. Ama mümkün çünkü hayvan 8 yaşında. Burası testis. Şu alan ise epididymis olarak gözüküyor. Zaten burası kaput epididymis, burası ise kauda epididymis. Burada da yine aynı şekilde prostat bezinde olduğu gibi testisleri bulduktan sonra resmi dondurup muhakkak surette testislerin boyutlarının ölçülmesi gerekiyor. Ve görüntü alırken özellikle de çift olan organların muayenesinde muhakkak surette elbette ki bunun sol mu sağ mı olduğunu belirtmek gerekiyor. Burada belirtebileceğimi düşünüyorum. Evet. Bu sol taraf değil mi? Sol testis. Daha sonra aynı şekilde sagital kesitte alınan bu testisi yine probu 90 derece çevirerek bu sefer aksiyel kesitini alıyoruz. Dediğim gibi sagital kesitte bulunduktan sonra probu 90 derece çevirerek de bu defa aksiyel kesitini alıyoruz. Aksiyel kesitte de tam ortada mediastinum bir nokta olarak hiperekoik bir alan olarak görülür. Burada kranyalden kaudale doğru muhakkak surette testisleri bir taramak gerekiyor. İçinde herhangi bir patolojik durum var mı yok mu onu incelemek gerekiyor.